Cem Tözge'ye bir dönelim. İyi sabahlar Cem. Ee, iyi haftalar diliyorum sana. Veriler yoğun. Ee, senden alalım bugünkü beklentini. Vadeliler böyle genelde kararsız başladı geçen hafta Amerika'da. Fakat bu, bu sabah sıfır nokta dört sıfır nokta beş primliler. Ee, borsada bine yaklaştı, ne dersin?
Evet, günaydın, iyi haftalar. Şimdi baktığımız zaman yurt dışı piyasalarda Amerikan vadelerinde hafif olumlu bir seyir görmekteyiz ama hani genel, genel hava olarak da karışık bir seyirden bahsedebiliriz. Bu sabah Japonya'dan gelen ikinci çeyrek büyüme verisi oldukça beklentilerin üzerinde bir bozulmayı işaretlerken bu sabah da Japon borsasına negatif yansıyor ama hafta sonu yine Çin Merkez Bankası'nın açıklamış olduğu ek likit önlemleri bu sabah hem Çin borsasına destek veriyor hem de Amerikan vadelerinde hafif yükselişi sebeplerinden biri olarak da gözükmekte. Şimdi tabii yeni haftaya baktığımız zaman yurt dışı gündem çok kuvvetli değil. F E D tutanakları ve Cuma günü açıklanacak P M I'ler dışında yurt dışından çok fazla bir haber akışı gelmeyecek. Tabii hafta sonu bu Amerika-Çin tarafındaki yapılması beklenen telekonferans sebebi belirli olmayan bir e, nedenle ertelenmiş gibi gözüküyor ama bunun şu anda bir negatif fiyatlamasını görmüyoruz. Diğer tüm cephelerde, yani hem dolar euro cephesinde hem altın gümüş cephesinde geçtiğimiz haftadan devraldığımız seviyelerdeyiz. Yani orada da bir yatay söz konusu. Ee, bize baktığımız zaman ama içeride tabii bu hafta bizim için oldukça kritik. Yani Merkez Bankası toplantıları bakımından belki de son zamanların en kritik haftasına giriyoruz. Burada tabii e, Perşembe gününe kadar Türk varlıkları Merkez Bankası'nın faiz, e, olası faiz adımı ya da beklentilerine paralel hareket etmeye devam edebilecek. Bir de tabii şunu da altını çizelim. Geçtiğimiz Perşembe ve Cuma günü özellikle bu Doğu Akdeniz tarafından gelen e, tedirginlik verici haber akışı bir miktar T L varlıklar üzerinde e, satış baskısı oluşturmuştu. Hafta sonu riskini almak istemeyen bazı yatırımcılar e, özellikle borsa cephesinde bir miktar satışlar yapmışlardı. Ve bu hafta sonu baktığımız zaman hani bu cephede haber akışı yine var ama hani korkulan bir e, ekstra bir gerginlik şu an için söz konusu değil. Ondan dolayı yeni haftaya bizim de bir miktar bu geçtiğimiz haftadan sonra tepki alımlarıyla başlamamız, yatay hafif pozitif bir başlangıç yapmamız daha olası gözüküyor.
Şimdi Merkez Bankası'ndan çeşitli beklentiler de var Cem e, aslında. Kimi analist ve hocalar yüz baz puan bir artırım bekliyor. Kimileri de bunu es geçecek diyen analistler de var. Sizin beklentiniz e, nasıl şekilleniyor onu sormak istiyorum. Şu an e, piyasada normal faiz yüzde on dört tahvillerde yaklaşık yüzde dörtlük bir arada, yani yüzde sekiz, yüzde on dört, hatta altı puana yakın bir e, altı yüz baz puana yakın bir açıklık var orada. Piyasadaki tahvil faizine istinaden söylüyorum. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, bak dediğin gibi yani belki de hani tahmin edilmesi en zor toplantı. Yani burada hiç beklemeyenler de var ki biz de hani belki pas geçme ihtimalinin yüksek olduğu bir toplantı olacağını düşünüyoruz ama tabii bunu öngörmek çok zor. Çünkü zaten piyasa faizi artmış durumda. Yani baktığımız zaman özellikle Perşembe günkü e, Geleneksel yöntemle yapılan yirmi milyar T L'lik fonlama ile birlikte ortalama fonlama maliyeti dokuz sıfır altıya gelmiş durumda. Zaten belli bir süredir hem tahvil cephesinde kısa vadelilerde hem uzun vadeli tarafta olası bir faiz artımının fiyatlaması önden yapılıyor. Ama tabii şimdi burada Merkez Bankası faiz arttıracak mı ya da yine tekrardan fonlama kompozisyonunu değiştirip hem miktar azaltıp hem de e, fonlama maliyetini yukarı doğru çekerek yoluna mı devam edecek? Bunu öngörmek zor. Ee, dediğim gibi bu her iki tarafa da açık bir toplantı gibi gözüküyor. Belki bandı genişletebilir. Bu da daha önce yapılmış bir strateji, yani politika faizi sabit bile kalsa alt ya da üst band dediğimiz o fonlama tarafında da değişiklik yapılabilir. Ama dediğim gibi ben özetlemek gerekirse bir e, faiz artışı daha olası gibi gözüküyor. Bu tabii normal klasik yolla mı, yani e, haftalık repo oranıyla oynayarak mı olacak ama ya da diğer e, yan faizlerle, yani diğer işte üst band, alt band ya da geçtikte e, penceresiyle mi olacak? Bunu öngörmek zor diye e, düşünmekteyim.
Peki, peki Cem, altını soralım. bin dokuz yüz kırk altı civarında acaba burada bir e, taban oluşturma çabası mı e, var? Bunu söylemek için erken mi? E, çok hızlı yükselen bir altın fiyatı var. Altın e, fiyatı var. iki binlerin üstüne geçtik. Bir de aşı çalışmaları devam ediyor. Aşı bulunduğu takdirde orada yatırımcının kaybı olur mu olmaz mı? Bunlar tabii herkesin kafasındaki sorular. Sana da yönlendireyim.
Evet, e, şimdi bir taban oluşumu var mı? E, bunu söylemek için bence erken. Çünkü burada altının fiyatını olumsuz yönde etkileyebilecek iki tane konu. Bir, yükselme eğilimindeki Amerikan tahvil faizi ki biz geçtiğimiz hafta baktığımız zaman burada belirgin bir yükseliş gördük. Tabii hala korkulan ya da pandemi öncesi seviyelerin çok çok uzağındayız. Ama yani sıfır yetmişlere gelmiş bir Amerikan faizi önümüzdeki günlerde bir miktar daha yükselmeye devam ederse bu altına, altın üzerinde baskı oluşturabilir. Tabii yine bu aşıyla ilgili haber akışı işte bu Rusya ile başlamıştı. Daha sonra işte Amerikan hükümetinin ekstra e, ilaç ve aşı satın alma haberleri, Moderna ile ilgili gelişmeler vesaire derken burada yeni bir haber akışı e, spesifik olarak olumluluk doğdur, doğurursa bu da altın üzerinde baskı oluşturabilir. Burada tabii e, yatırımcıların takip edeceği seviye şu an için bin dokuz yüz seviyesi. Ons altında bu seviyenin kırılması halinde bin sekiz yüz elli hatta belki bin sekiz yüz dolarlara kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bu altında yaşanan çok sert yükseliş sonrası e, şu anki e, gelen satışlar hala bir düzeltme maliyeti taşımakta. Yani altında yükseliş trendi henüz bitmiş değil ama belli bir süre altın belli bir bantta ki hani bu bantta belki hani bin sekiz yüz dolar aşağıda, iki bin yüz dolar aşağıda, yukarıda bu bantta dalgalanmalar şeklinde olacaktır diye düşünmekteyim.
Kolay gelsin diyelim Cem Tözge o zaman size. Bakalım bu haftaki fiyatlamalar hem altın hem petrol tarafına ne olacak? O P E'nin toplantısını bir daha hatırlatayım ben. Ankara'ya